İşaret ettiği e, e, Hazreti İbrahim'in yaşadığı yer. yetmiş beş yıl e, yaşına kadar e, burada yaşıyor, Harran'da.
Harran'da mı yaşamış, Urfa'da mı yaşamış?
Yok, Harran'da.
Harran'da.
Kutsal kitaplar Harran'ı işaret ediyor. Harran'da yaşadı.
Ama yani ben onu şunu saplamasını yapayım. O masal.
Yani yani Harran'da yaşadığından bahsediliyor.
Yani onun, onun, onun hocam masal onun.
Hatta
Onların hepsi masal.
işte ama
Yani İbrahim diye bir adamın yaşadığı malum değil.
Ya o zamanla ilgili her şey bir şey malum değil de
ama iki bin yıl, evet.
Tabii yani.
peki yetmiş beş yaşından sonra mı Arabistan'a gitmiş?
Sonra ayet geliyor. Tevrat'ta da geçiyor. İncil'de de biz Kur'an-ı Kerim'de de ayetle birlikte Kenan iline kalk git diyor.
Burada bütün bu söylenen kişiler tarihte yok.
E, ve
Kendi de söyledi. Bunların hepsi o üç tane kutsal kitap denilen aslında hayır hayır ama bu önemli.
İstersen Celal sen bu konuya hiç girme.
Suriye din geleneği, Mezopotamya din geleneğinden türemiş bir yan branştır. Bizim bugün İbrahimi dinler dediğimiz işte Musevilik, Hristiyanlık, arkasına İslam. Yani Museviliğe bakıyorsun, Musa peygamber diyorlar, o adamı da tarih bilmiyor. Yok öyle birisi. Musevilerin kitabında bir Mısır'dan çıkış vardır meşhur. Yok öyle bir olay. Ha, bu incelendi, yayınlandı. Ha, dolayısıyla hocanın söylediği Harran'ın menkıbevi tarihteki önemini anlatıyor.
Evet.
Şimdi siz şeyi bilirsiniz, ilk mutasavvıfları şeyin Köprülü'nün.
evet.
Evet. Orada hem Yunus'un hem e, Ahmet Yesevi'nin Köprülü önce menkıbevi tarihi anlatır, sonra belgesel tarihi anlatır. Hocamın söyledikleri tamamen menkıbevi.
Belki.
Belge yok.